Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalından herkesi selamlıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç ile ilgili yepyeni bir video hazırladık. Biraz önceki videomuzda da belirttiğimiz gibi Erkan Meriç Savaşçı dizisinin kadrosuna dahil oldu arkadaşlar. Uzun süren aradan sonra oyuncumuz yeniden ekran başına geri dönüyor, ekranlara daha doğrusu geri dönüyor ve izleyiciler tarafından bu haber çok sevilerek karşılandı. Herkesi meraklandıran konulardan biri ise Erkan Meriç dizide hangi karakteri, hangi rolü canlandıracağı oldu. Bunu da belirtelim ki Savaşçı dizisinin 5. sezonu kadrosuna ilk dahil olan oyuncular sırasındadır Erkan Meriç. Yani ilk dahil olan oyuncu Erkan Meriç'tir arkadaşlar. Bakalım Erkan Meriç'ten sonra hangi oyuncular dizinin kadrosuna dahil olacak? Oyuncumuz Savaşçı dizisinde Bektaş Subaşı karakterine hayat verecek arkadaşlar. Ama dizinin hangi kanalda yayınlanacağı ve set çekimlerinin ne zaman başlayacağı hakkında bilgi yok. Yeni paylaşımlar, yeni bilgiler geldikçe sizlere aktaracağız. Bunun için kanalımızı izleyip takipte kalmayı lütfen unutmayın. Sonunda videomuzu beğenirsiniz. Beğen butonu da tıklamayı lütfen unutmayın. Şimdilik sizlere hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın arkadaşlar.